Merhaba arkadaşlar, ben Gülizar, profesyonel ve spiritüel yaşam koçu ve meditasyon öğreticisiyim. Bugün sizlerle ilişkilerdeki doğru ve yanlış beklentiler üzerine sohbet etmek istiyorum. Bunun için de önce beklentinin ne olduğundan ve aslında bize nasıl zarar verdiğinden biraz bahsetmek gerekiyor. Bizler sürekli bir şeyleri anlamlandırmaya çalışırız. Kendi zihnimizde, kendi inançlarımızda, değerlerimize göre belli şablonlar vardır ve ilişkilerin nasıl olması gerektiği, dürüstlüğün ya da ilişkide güvenin nasıl sağlanacağı, ne yapılırsa güvenileceği, ne yapılmazsa güvenilmeyeceği veya karşımızdaki ne yaparsa bize değer verdiğini, ne yaparsa bize değer vermediğine dair karşımızdaki kişinin hareketlerini, davranışlarını, söylemlerini sürekli çözümlemeye ve anlamlandırmaya ve kendi kafamızdaki şablonlara oturtmaya çalışırız. Dolayısıyla hem didik didik ederiz hem de partnerimizi ve ilişkimizi sürekli sınamalara tabi tutarız. Karşımızdaki kişi örneğin bizi sevdiğini söylediğinde onu göz hapsine alırız ve bizi sevdiğini bizim kafamızdaki şekilde, bizim kalıplarımıza göre, bizim istediğimiz şekillerde göstermesini bekleriz. Ki bu sevgi dilleri konusuna da giriyor. İlerleyen dönemde o konu üzerine de konuşacağız. Ya da bizim kendisine davrandığımız gibi bize davranmasını bekleriz karşımızdaki bireyin bir birey olduğu gerçeğini yadsıyarak. Onun da değerlerinin, düşüncelerinin, fikirlerinin olduğunu yok sayarız. Bizim kafamızda neyin nasıl olması gerektiğine dair milyonlarca imge vardır. Ve karşımızdaki kişi de o imgelere uymak zorundadır. Yani yaptığımız ilk yanlış burada başlıyor zaten. Karşımızdaki kişinin bir birey olduğunu yadsımak, ona saygı duymamaktır. Biz onu olduğu haliyle kabul etmek yerine ona kendi istediğimiz şekillerde var olması için roller biçeriz. Yani birini olduğu gibi kabul etmemekse belki de birine karşı yapılan en büyük saygısızlıktır. Çünkü bu onu başka şekillerde davranmaya zorlamamıza, denetlememize, kontrol etmemize yol açar ve bizim kafamızdaki o imgeye uymadığı için onu yargılarız. Yargıladıkça da nefret etmeye başlarız karşımızdaki kişiden ve bu artık bir güç savaşına döner. Biz kafamızdaki şablona uyması için onu zorlarız. O da kendisi olmak için var gücüyle bizimle çatışır. Yani karşımızdaki kişinin bizim imgemize uyup bizi mutlu etmesini beklemek en yanlış beklentilerimizdendir. Çünkü mutluluk içten gelen bir şeydir. Kendi içinde mutlu olmadıkça dışsal hiçbir şey seni mutlu edemez. Böyle bir durum maalesef hayatın akışına aykırı. Hepimiz kendi içimizden sorumluyuz ve mutluluk dışarıdan gelmez.
Yani nasıl ki içimizdeki kötü şeylerin sorumlusu karşımızdaki kişi değilse, içimizdeki iyi şeylerin sorumlusu da o kişi değil. Ee, bizler isteriz ki hayatın yükünü üstümüzden alsın, tüm sorumluluklarımızı alsın, o yapsın, bizi kurtarsın. Fakat kendimiz için yapmadığımız ve yapamayacağımız bir şeyi başkasından bizim için yapmasını beklemek hakkaniyetsiz bir davranış. Her koyun kendi bacağından asılır. Bizim hayat deneyimlerimizi bir başkası bizim yerimize yaşayamaz. Herkesin kendi hayat dinamikleri, kendi aşması gereken içsel sebepleri var. E, bunu kabul etmeliyiz. Tam tersi durumda, e, olduğunuz gibi kabul edilmemenin sizde neler hissettirdiğini ben sormak hissediyorum. Bunu düşünmenizi rica ediyorum. Bu gerçekten çok ciddi bir problem. Birini olduğu gibi kabul etmemek onun varlığını yok saymaktır çünkü. Peki siz bunları yaparken kendinizi karşı tarafın yerine hiç koyuyor musunuz? Yani olduğu haliyle kabul etmediğiniz birini sevdiğinizi söylerken gerçekten dürüst olup olmadığınızı ben değerlendirmenizi istiyorum. E, saygı görmek ve olduğu gibi kabul edilmek ise ilişkide en doğru beklentilerimizdir. Olduğun halinle kabul edilmek, e, tanımak ve kendini ifade etmesi için izin vermek, fırsat vermek, kendini ifade etmek için ve seni sevmek ve kendini sevmek için, beni sevmen için fırsat vermek, izin vermek demektir. Yani bırakmalıyız ki herkes kendi istediğini yapsın, kendi içinden geldiği gibi davransın ya da yapmadığı bir şeyden dolayı suçlamayalım, kişiselleştirmeyelim ve karşımızdakilerin de önce, e, varoluşlarına saygı duyalım. E, böylesi bir saygının beklentisinde olmamızda tabii ki hiçbir sakınca da yok. E, kişinin kendisi için yaptığı seçimlere izin vermek, kabul etmek, kişinin kendi özgürlüğüne, kendisi için en iyi seçimleri yapabilecek durumda olduğuna güvenirsek onu kontrol etmemize veya onu, e, denetlememize gerek kalmaz. Yani saygı duymak aynı zamanda karşımızdaki kişiye ve kendimize özgürlüğü getirir. Karşımızdaki kişinin özgürlüğünü bizim için kısıtlamasını beklemekse yanlıştır. Kendi yaşamına, kendisi olmasına, kendisini ifade etmesi için izin vermeliyiz. Kişiyi, hareketlerini sorgulamak, davranışlarını, tercihlerini sorgulamak yerine onu olduğu gibi kabul etmek, yargılamadan, kınamadan, e, sınırlarına saygı duymak ve sınırlarımıza saygı duymasına izin vermek. Genelde bu noktada biz sırf umursandığımızı hissetmek için karşı tarafın sınırlarımızı zedelemeye çalışmasını belki bazen bekleyebiliyoruz. Fakat irdelediğinde, zorladığında, baskı yaptığında da yine saygı göstermemiş oluyoruz.
E, bekle, beklentiye girdiğinde karşındaki kişinin hayat prensiplerine ve akışına saygı duymamış oluyorsun. Peki biz irdelediğimiz noktada karşı tarafın bize dürüst olmasını bekleyebilir miyiz? Normal şartlarda ilişkilerimizde bize dürüst olmasını bekleyebiliriz. Bu doğru bir beklentidir. Fakat onu olduğu haliyle kabul etmediğimiz noktada aksine bize yalan söylemesi için teşvik etmiş oluruz. Bu yüzden de dürüst olmasını beklemek için karşımızdaki kişinin kendi oluşuna alan açmalı ve bize açık olmasına izin vermeliyiz. Onu olduğu haliyle kabul etmeliyiz, irdelemeden. Ee, anlaşılmak ve anlaşıldığını hissetmek ilişkilerdeki en doğru beklentilerden biridir. Ee, olduğu haliyle olmasına izin verdiğimiz ve oluşuna saygı duyduğumuz birisi zaten bize karşı dürüst davranacaktır. Ve bu noktada da e, ön yargı oluşturmamamız çok önemli. E, net şekilde kendisini ifade etmesine izin vermek, anlaşılır olmasına izin vermektir ve karşımızdakinin bizden ayrı bir varlık olduğunu kabul etmek, onun da içsel durumlarının e, olabileceğini kabul etmek, bizden ayrı bir yaşam dinamiğinin olduğunu kabul etmek de dolayısıyla tüm bunlar için anlayış göstermemiz gerekir. Biz sadece bizim travmalarımız, bizim gelgitlerimiz olduğunu, bizim içsel karmaşalarımız olduğunu sanırız. Fakat karşımızdaki kişilerin de içsel karmaşalarının, travmalarının olabileceğini yok sayarız. E, sadece biz varızdır ve e, karşımızdaki kişi aslında bizim beklentilerimizi karşılamak için yaratılmış gibi davranırız. Dolayısıyla sürekli bir şeyler bekleriz ve bir şeyler umarız. Örneğin ama ben ona hediye aldım, hediyemi taşımıyor, kullanmıyor. Ee, iyi de belki karşımızdaki kişi hediyeyi olduğu gibi saklamayı seviyor. Ee, bunu dediğimiz noktada niye hediye aldığımızı tekrar değerlendirmemiz gerekir. Ayrıca biz hediyeyi alıp vermiş olabiliriz ve alıp verdikten sonrası artık o hediye aldığımız kişiyi ilgilendirir. Yani karşı taraf ne yapmak isterse onu yapmakta özgür olmalıdır. İşte ben olsaydım şöyle yapardım, böyle yapardım, böyle afişe ederdim dediğimiz noktada da şunu düşünmemiz gerekiyor ki bize hediye alındığında o hediyeyle her ne yapıyorsak onu yapmakta özgürüz. Bırakalım karşı taraf da kendisine hediye alınmasının keyfini nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın. İşte bu yüzden öncelikle karşımızdaki kişilerin biz olmadığını, onların da kendilerine göre bir takım değerlerinin, yargılarının, düşüncelerinin olduğunu kabul etmek durumundayız. Birey olduklarını kabul etmek durumundayız. Partnerimizin bize benzemesini beklemek maalesef yanlış bir beklenti. En temelde hepimiz farklılıklarımızla zenginiz ve farklılıklarımızla bir araya geldiğimiz zaman güzel şeyler oluştururuz, daha çok zengin şeyler oluştururuz. Ve şunu da eklemek istiyorum ki eğer bizim imgemize uymazsa ve biz bundan dolayı sorun çıkarıyorsak biz karşımızdaki kişiye değer veriyor olur, olur muyuz? Yoksa sadece bizim imgemize uyduğu zamanlarda mı değer veriyoruz? Peki bu pazarlık değil mi?
Ee, sen kendin gibi olma, benim istediğim gibi ol, ben de o zaman seni severim. Peki bu gerçekten sevmek mi? Yani ne yazık ki günümüz dünyasında her şeyimiz koşullara dayanıyor ve bu iyi bir şey değil. Bizler evcilleştirilmesi gereken hayvanlar değiliz. Bundan daha iyisi olmalıyız. Ve beklentiler zorunlulukları getirir. Zorunluluklarsa hiçbirimize iyi hissettirmez. Ortada gerçekten sevgiyle var olmuş bir birliktelik varsa da zaten onda zorunluluk olmaz. İki kişi gerçekten birlikte olmak istedikleri için birliktedirler ve ilişkileri için emek verirler. Bunun da doğrulanmasına ve açıklanmasına gerek kalmaz. Öte yandan bizler özellikle kadınlar olarak karşımızdaki erkekleri yönetmeye çalışmak, onları değiştirmeye çalışma halindeyiz ve bunlar ilişkide mümkünse en büyük yanlışlarımız olabilir. Bizler maalesef öz sevgi, öz değer, öz saygı ve özgüven konularında doğru büyütülmeyen, doğru yetiştirilmeyen bir toplumuz. Tüm bu saydığım değerleri karşımızdaki insanın bizi onaylamasına göre belirliyoruz. Yani birisi bize değer veriyorsa kendimizi değerli addediyoruz. Sırf bu yüzden aynı kişi bir süre sonra o ilk zamanlardaki kadar bizi aramadığında, sormadığında, işte üstümüze düşmediğinde, bizi onaylamadığında bu sefer boşluğa düşüyoruz. E, neler oluyor diye alarm zilleri çalıyor kafamızda ve paranoyalara başlıyoruz. Eğer biz onun kendi hayatını karşısındaki kişiye, yani bize göre belirlemesini beklersek ona haksızlık etmiş oluruz. Hatta kendimiz de bu şekilde davranıyorsak kendimize de e, haksızlık ediyoruz demektir. Hayatımızı kendi istek ve arzularımıza göre yaşamalıyız ve karşımızdakinin de bunu yapması için ona izin vermeliyiz. E, ve tüm bunları anlayışla karşılamalıyız ki ilişkimizde iki taraf da birlikte olmak istediğimiz, e, birlikte paylaşmak istediğimiz noktalarda birlikte olalım, paylaşalım ki ilişkimize de böylelikle emek vermiş olalım. E, bu yüzden evet, ilişkimizde emek vermeliyiz ve emek verilmesini de bekleyebiliriz. Fakat her şeyini bize göre belirlemesini bekleyemeyiz. Diyelim ki bir iş kurmak istiyorsunuz fakat partneriniz bu işle ilgili bir şekilde sizi ikna ediyor ve kendi istediği şekilde olan bir işe yönlendiriyor. Ya da çalışmanıza izin vermiyor ve bu da sizi kısıtlıyor. Bu noktada eğer siz istediğiniz işi yapmazsanız yıllar sonra da olsa bunu yapmamanın pişmanlığını yaşayacak ve partnerinize karşı öfkeyle dolacaksınız. Bu da yine size mutlu bir beraberlik getirmeyecek. Aynı şekilde biz de karşımızdakine bu özgürlüğü tanıyabilmeliyiz. Yoksa yapamadıklarından dolayı hep bizi sorumlu tutacak ve bu mutlu bir birliktelik olmayacak ne yazık ki. Birbirimizi yaralamaktan başka hiçbir işe de yaramayacak.
E, bu yüzden özgürleştirmeliyiz ve özgür bırakmalıyız. Özgür bırakmak, alan açmak, e, onun olmak istediği şekilde olmasına, yapmak istediklerini yapmasına izin vermiş oluruz böylelikle ve izin vermediğimiz, özgür bırakmadığımız ve özgürleştirmediğimiz noktada kısıtlamalar ve kişinin kendi isteklerini yaşayamamasından dolayı bizi suçlamasıyla karşılaşırız. Bu da hem ilişkilerimize hem de bizlere zarar verir. E, şunu her zaman hatırlamalıyız. Biz ilişkimizde her ne yapıyorsak en başta kendimiz için yapıyoruz. Her ne yapıyorsak asıl amaç kendi egomuz ve kendi mutluluğumuz. E, bundan dolayı da karşı tarafa zorunluluk yüklemeyi bırakmamız, yapıcı olmamış, yapış, <laughs> yapıcı olmamız, akışa bırakmamız ve akışa güvenmemiz gerekiyor. Ve bu özveridir. Karşımızdan da özveri bekleyebiliriz ve bizler ilişkimizde kendi yarımızdan sorumluyuz. Karşımızdakinin sorumluluklarını üstümüze aldığımız noktada e, saçımızı süpürge de etsek yaranamayız. Biz sadece kendi yarımızdan sorumluyuz. O yüzden sadece kendi üzerimize düşeni yapmalıyız. Yine de partnerimiz hata yaptığında adil olabilmeliyiz. Yani tekrar tekrar bedel ödetmek adil olmak demek değil, aksine adaletsizliktir. Kendi değerini ve öz saygını bilerek kendine yapılmasını istemediğin şeyi karşısındakine yapmadan, karşındakinin değerini kabul ederek, empati kurarak, özenle yaklaşarak, kendini başkalarıyla kıyasladığında ya da ilişkiyi veya karşındaki kişiyi başka ilişkiler veya insanlarla, hatta eski partnerlerle kıyasladığında şu anki ilişkiyi kendi dinamiklerine göre değerlendirmiş olmazsın. Halbuki her ilişki kendi içinde belli dinamiklere sahiptir ve her ilişkinin farklı dinamikleri vardır. Yani geçmişte yaşadıklarının bedelini şu an karşındaki kişiye ödetmemek de e, karşındaki kişiyi ve kendini o anın koşullarına göre değerlendirmek e, gerekiyor. Sürekli geçmişte yaşanılanların bedetmeye, bedelini de ödetmeye çalışmadan <laughs> karşındakinin ilişkiniz için çaba göstermesine, özenli olmasına izin vermek gerekir ve aynı şekilde bunları beklememizin de hiçbir sakıncası yoktur. Ve bizler karşı tarafın bize sunduklarına, söylediklerine güvenmek durumundayız. Yani güvenmediğimiz takdirde yine kendi huzurumuz bozulacak ve yine ilişkimizi analiz etmeye, kontrol etmeye çalışacağız. Paranoyalar yaşayacağız ve bu bize mutluluk getirmeyecek, boş yere enerjimizi sarf etmiş olacağız. Karşımızdaki kişinin zihnindekilerin sorumlusu biz değiliz ve biz bize verilenleri görebiliriz. Eğer bize verilenler başka, arkada başka şeyler varsa da bunun için yapabileceğimiz hiçbir şey yok maalesef. Sisteme güvenmek durumundayız. Yani günah başlı başına zaten bir cezadır. Fakat karşımızdaki kişi bize güven vermeye çalışıyor ve biz altında başka şeyler arıyorsak da yine kendi ilişkimizin altına dinamit atmış oluruz. Bu noktayı da doğru değerlendirmemiz gerekiyor ve bize güven vermesini de karşı taraftan bekleyebiliriz. Aşk ise bu bütün paranoyalarımızdan ve bütün sevgisizliklerimizden, bütün kalıplarımızdan özgürleştirmeyi gerektirir. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve abonelikleriniz için te- çok teşekkür ederim. Açıklamalar kısmında bireysel danışmanlıklar için iletişim bilgilerimi paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere.